Osman Bey, Osman Bey neredesiniz? Osman Gültekin. Osman Gültekin. Ha, buradaymışsınız. Evet. Ndombele. Ndombele abimiz. Gerçek isminiz nedir? Ve aynı zamanda yaşınız kaç?
Osman Kutay Çalışkan. Yaşım 10.
Evet.
İyi maçtı. Galibiyet serisini bozdum. İnanılmaz bir adam.
Şey arkadaşlar, benim yaklaşık 5 videoluk, arkadaşlar bu arada şey 5 videoluk kazanma serimin içinden geçti Osman. Ve Osman'la bir kerelik yaptığı galibiyet serisinin ben de içinden geçtim. İkimiz de birbirimizi yenemedik. Senin ben gücünü
Yani çok güçlüydüm. Eğer hakem orada mola vermeseydi belki de Kemal'i ters döndürüp maçı kazanabilecektim.
Arkadaşlar bu arada eğer hakem mola vermeseydi şu an bu video çekilmeyecekti.
Ama hakem mola vermeseydi tabii ki de Kemal Allah rahmetine kavuşabileceği için.
Ne diyorsun, çok ayıp.
Vallahi o.
<laughs> Oğlum video çekiyoruz şurada. Röportaj yapıyoruz.
Bitti bu kadar. Bye bye.
Şey bir saniye.
Evet,
şöyle kameraya vuruyormuş gibi yapıp kameraya vuruyormuş gibi yap şöyle. Anladın mı?
Hadi bye bye.